Mr. Porno.
Allah aşkına. Mr. Porno.
Ay hayır ya, intro istemiyor.
Ben bir tane Soulstone yayınlayacağım.
Ya hayır. Neye bastım? Ananı sikeyim. Bear Trap iyi ama.
Ay, daha başlamadan <laughs> bitti oyun.
<laughs> Selamünaleyküm. Motor dungeon'ın içinde galiba. <laughs> Aa! Dur. Bear Trap nasıl kuracağım? Hayır, bu değil.
Onu bir çöz de harbiden. Çok iyi.
İşte, şu torch bir tane basayım. Bir de. Heh. Gelsene. Lan. Bunu sikeceğim beni.
Oğlum 3 parça okum var zaten, hadi yanından geçip gitsene amına koyayım.
Lan gelme gelme ya. Çok hızlı.
Ay.
Aa, kolları yok ki.
Ha, sike bak.
<laughs> Oh. Ne? Ne? Sikiyle vurdu ve öldü. Nasıl yiyeceğim bunu? Ha, ye. Oh. Leziz. Lan geri geldik aynı yere ya. Dorpak.
Dorpak amına koyayım. Dorpak.
Kısıra bak.
Dorpak.
Dorpak.
Dorpak lan.
Yaparsın yaparsın.
Lan hayır, yanlış yere ok attım. <laughs> Öl. Öl. Neyle vurdu? Tepik attı bana. Red Veil var mı bende?
Ayıpla ayıpla.
Yok.
Sakın giyinme. Close the door.
Skill. Tak. Lütfen açılır mısın?
<laughs> Gerizekalı.
Fuck.
Önce kolu sonra siki. Önce kolu sonra siki.
Yapma. Yapma.
Yaklaştı sana bir de adını Tails, Tails never fails. Tails never fails.
Ya. Ya öl ya. Şu sikimi koparabilir miyiz abi ya? <laughs> Gitsin, çekilsin bir aradan.
Bir de kopuyor. Tamam.
Neyle vuruyorsun dayı sen bana ya? Ananı sikeyim, yapma.
Mis.
Benim karakter niye özürlü? Ama.
Oo.
Ya. Sen öldüğünde seni öyle bir yiyeceğim ki. Ama ölürsen tabii.
Hayat hayat.
Hayat bitti.
Hayat bitti amına koyayım.
<laughs> Dayı gelme, gelme. Ne yapacaksın? Skill run.
Aa, hala sen korkak.
<laughs> Kaçılmıyor da. Aa.
Kaçılıyor oğlum, kaçılıyor.
O?
Ama bacakları yok ya amına koyayım.
Zombi oldum. <laughs> Yardım edin. Kanıyorum ama ben şu an. Pedi olan var mı?
Kızlar yardım edin.
Aa, kafalar.
Aa, kapalı.
Scroll lockpicking.
Bro.
Wow. Çok, çok işime yarayacak, sağ olun.
Bro. Öl.
Lan iki canım kalmış.
Ben Recep.
Yemek ye, yemek ye, yemek ye.
Ben Recep, ben Ali.
Bir canım var.
Bir
Bugün
<laughs> Ya.
yara bandı falan bir şey verin adama amına koyayım.
Alo. Ananı sikeyim. <laughs>
Gerizekalı.
Ölmeden önce bir 360 ananı sikeyim.
God. Oranın altına indiğini biliyorum da tam ben de bilmiyorum.
Buraya girelim bu sefer.
<laughs> Götüne yara karama diyeceğim de ne?
Lan oyunun bütün amacı göte yarrak aramak zaten.
Denemek yok. Orası da öyle yani. O yüzden gir siktir et.
Şşt, ananı.
Bro.
Kırbaçlayıp duruyor ya.
Var ya bir şey diyeyim, sex slave oldun amına koyayım.
Öldürmüyor da. Ananı sikeyim ama ya.
<laughs> Abi mesela kafayı.
Asit. Bu ne? Çat diye bir beynin ortasına.
Let's go baby, let's go. Damn.
Tamam, bu saatten sonra Paso Tails basıyorum ya.
Şimdi et gelecek var ya.
Ya ananı sikeyim. You scoundrel.
Yukasın.
Oh my god.
Oha amına koyayım. Great Sword çıkardı hele.
Böyle değildin sen ya.
Öl.
Vertical sleep.
Ali Koç was defeated.
Lan gelin şuraya.
Oğlum gel, iki kişi kaldırak gel.
Hayır kalkmaz bunlar.
Kalkar. Önden tut.
Kalkmıyor. Lan gel. Oğlum ben bunu yaşamıştım lan daha önce.
Haydi gençler. Ne yapıyorsunuz?
Ne yapıyorsunuz amına koyayım?
<laughs> Yapma. <laughs>